Bismillahirrahmanirrahim. Ahlaksızlığın özendirildiği, ahlaki dejenerasyonun sağlandığı diziler, sosyal medya platformları, özellikle de özgürlük, bireysellik ve modernlik gibi kavramların kisvesi altında meşrulaştırmaya çalışılıyor. Dizilerde yer alan evlilik dışı ilişkiler, reklamlarda yer alan cinselin ön plana çıktığı hayasızca pazarlamalar genellikle modernlik, özgürlük, çağdaşlık ve benzeri kavramların altında meşrulaştırmaya çalışılıyor. Ve bu tür programlar da özellikle gençliğimizi şekillendiren ve hatta zehirleyen bir tutum ortaya koyuyor. Ama bir Müslüman bir bireyin, Müslüman bir gencin şu düsturu elbette ki sağlam tutması gerekiyor, bilinçli olması gerekiyor. Bizim hayatımızın şekillendiren temel unsur, temel merci Rabbimizin rızasıdır. Onun helal kıldığı şeyler helal, haram kıldığı şeyler ise haramdır. Eğer toplumun büyük bir kesimi, ki bu sosyal platformlar aracılığıyla olabilir, toplumun bizatihi kendisi olabilir, gafletteyse, hatadaysa, yanlışsa, bazı şeyleri meşru göstermeye çalışıyorsa bile onun yanlış olduğunun farkında olması, bilinçli olması ve bu tutumu sergilemesi gerekiyor. Özellikle sosyal mecralarda yaptığımız paylaşımlar, beğendiğimiz paylaşımlar konusunda gençlerimizin bilinçli olması gerekiyor. Çünkü bir bireyin kalbi gözü ve kulağıyla beslenir. Göz ve kulağın maruz kaldığı unsurlar kimliği şekillendirir ve yönlendirilmiş bir kimliğe sahip olmak istemiyorsak da maruziyet alanlarımızı bizim bilinçli bir şekilde dizayn edebilmemiz gerekiyor. Cinsel sapkınlık, şunu belirtmek gerekiyor ki yaratılışa ve fıtrata karşı düşmanlık besleyen, yaratılışı hedef alan bir sapkınlıktır. Ve bunlar şu an varoluş mücadelesi olarak yansıtılmaya çalışılmaktadır. Ama biz bunun perde arkasında bir toplumsal mühendislik ve bir ahlaki dejenerasyon olduğunun farkındayız, bilincindeyiz. Çünkü belirttiğimiz gibi cinsel sapkınlık bizatihi yaratılışı ve fıtratı esas alan, bu yönüyle de aslında aileyi, özellikle de gençliği hedef alan bir sapkın anlayıştır. Gençliğimizin fıtrat ile olan bağını koparmayı hedeflemektedir. Şunu unutmamak gerekiyor ki aile toplumun nüvesidir. Aile toplumun çekirdeğidir. Toplumlar ailelerden müteşekkildir. Eğer aile dağılırsa toplum çöker. Aile neslin devamının sağlandığı, toplumun diriliğinin sağlandığı, bireyin huzur kaynağının en sağlam yapısıdır ve alternatifi de yoktur. Bu cinsi sapkın anlayışlar da aileye hedef aldığı için aslında bir nevi toplumu hedef almaktadır ve bir milli güvenlik sorununu oluşturmaktadır.
Bu milli güvenlik sorunu oluşturdukları için de buna karşı tedbirler alınmalı ve bunun yaygınlaşmasının önüne geçilmesi gerekmektedir. Gençlerimizin de bu konuda bilinçli olması gerekiyor. Kendi çevrelerini bu bilinçle donatmaları gerekiyor. Kendi bilgi birikimlerini, kendi kişisel gelişimlerini de bu sapkın anlayışı anlayarak ve bunların yayılmasının önünde kendisini bizatihi öncü bir set olarak barındırması gerekiyor. Toplumumuzda ahlaki bir direniş var aslında. Ahlaksızlığa karşı olan, ahlaksızlığı karşısında duran, ahlaksızlığı benimsemeyen bir direniş var. Ama şunu söyleyebiliriz, aslında toplumumuzda ahlaksızlığı pervasızca dillendiren azgın bir azınlık var. Bu azgın azınlığın sesi gür çıkıyor. Diğer tarafta ise ahlaksızlığa karşı duran büyük bir kitle var. Ama bu büyük kitlenin sesi ise maalesef çok cılız çıkıyor. İşte aslında o ahlaki direnişin bu anlamda daha etkili ve daha güçlü olması gerekiyor. Elbette ki direniş sadece karşı çıkmakla olmaz. Direniş alternatifler üretmekle olur. Güzelliği yaymakla olur. Gençleri eğitmekle olur. Biz gençlerimizi eğiterek, güzelliği yayarak, alternatifler üreterek, örneğin mesela meşru sosyal platformlar, ahlaksızlığı özendirmeyen, ahlaksızlığın arındırıldığı sosyal platformlar, AileDostu diziler ve benzeri çalışmalar yapılarak bir direniş örneği ortaya koyabiliriz. Dediğim gibi toplumda bir direniş var, vicdani bir direniş var, aklı kavi olan bir direniş var, ahlaksızlığı benimsemeyen bir direniş var ama biraz sessiz çoğunluk oluşturuyor. İşte bu sesi artırabilmek gerekiyor. Bunun için de çalışmalar yapmak gerekiyor. Öncelikle yasal olarak şunları söyleyebiliriz. Yasal olarak aileyi hedefleyen diziler varsa, aileyi hedefleyen işte gündüz kuşağı programları olabilir, sosyal medya platformları olabilir. Bunlar denetlenmeli. Ve denetlenme sonucunda aileye zarar verdiği tespit edilen kurumlar cezalandırılmalı. Cinsel sapkınlığın propagandası dahi suç sayılmalı. Ve bu propagandaya yeltenenler caydırıcı bir ceza ile cezalandırılması gerekiyor. Ailenin korunması için de gençlerin evliliğinin özendirilmesi gerekiyor. Gençlere evlilik için teşviklerin oluşturulması gerekiyor ve bu teşviklerin de gençlerin gönül rahatlığıyla evlenebileceği bir seviyeye ulaştırılması gerekiyor. Yetersiz kaldığı zaman da gençler evlenmekten çekinebiliyorlar. Ve aynı zamanda gençlerin erken yaşta evlenebilmesinin de önünün açılması gerekiyor. Sosyal olarak da şunları söyleyebiliriz. Eğitim kurumlarımızda aile, evlilik, iffet, ahlak ve benzeri kavramlar için eğitimler verilebilir. Gençlerimizin ahlaki değerlerinin esas alındığı sosyal, sportif ve kültürel faaliyetler çoğaltılmalı. Sosyal mecralarda, medyalarda ailenin özendirildiği, aile kurumunun korunduğu programlar yaygınlaştırılması gerekiyor.
Ve aynı zamanda gençlerimizin de bilinçlendirilmesi gerekiyor. Şunu da belirtmek gerekiyor ki aileyi korumak aslında bir nevi geleceği korumaktır. Geleceği kurtarmaktır aslında aileyi korumak. Bu yüzden de biz ailelerimize şöyle bir tavsiyede bulunuyoruz. Aynı evde farklı dünyalarda yaşamayalım. Gençlerimizin dünyalarına girebilelim, onlara temas edebilelim, onların dertleriyle dertlenebilelim, onların sevinciyle sevinebilelim. Gençlerimizin bireysel huzurunun sağlanmadığı ailelerin devamlılığı pek mümkün olmuyor maalesef. Gençler de aile içerisinde gördükleri o huzursuzluklardan çekindikleri için yeni bir yuva kurmaktan çekinebiliyorlar. O yüzden biz ailelere tavsiye ediyoruz ki gençlerimizin dünyasına girelim. Gençlerin dünyasındaki ihtiyaçlarına karşı bir mücadeleye girişebilelim.